Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün yeni yıl gecesi, yani yeni yıla gireceğiz bu gece.
Evet.
Bugünümüzü evdeyiz zaten, vloglayacağız. Geçen yıl dışarıdaydık, bu yıl evdeyiz.
Evet.
Üstünüz niye böyle diye sorarsanız arkadaşlar, TikTok çektik.
Video çektik arkadaşlar.
Instagram'dan ve TikTok'tan takip ederseniz seviniriz. Burcintugce, yani Burcintugce.
Ve ilk defa bu kadar güzel açmış olabiliriz kamerayı bakımlı.
<laughs> Ve arkadaşlar resim çekileceğiz.
Normalde. Saçımız dağınık.
Sonra akşam için markete gideceğiz ve arkadaşlar son durumumuzun, ağzımızın son durumu böyle.
Evet.
Dişimizi çektirmiştik.
Dikişli.
Eskisi gibi açamıyorum ama bilmiyorum, iyi şu an. Hiç yoktan iyi. Ve arkadaşlar markette görüşelim. Ya da yolda.
Kesme.
Evet arkadaşlar, şu an Migros'a doğru gidiyoruz. Şöyle yoldayız. Park var burada.
Evet.
Bir şekil.
Üstümüzü değiştirdik.
Böyle. Ev kıyafeti terliğimi de gösteriyorum.
Ayağımı niye gösteriyor?
Ne kadar doğal bir video olsun.
Göstermiyor. Biz videoda doğalız arkadaşlar.
Migros'tan kahve için gidiyorum. Mokka kahve için kahve alacağız.
Evet.
Öyle.
Dışarı çok kalabalık. Hava güneşli.
Sonra eve gidince direkt ben bir pilav yapacağım. Pirinç pilavı.
Tavuk.
Tavuğu da annem yapacak arkadaşlar. Bu akşam.
Evet.
Marketten çok abur cubur almayacağız. Yolda kendimiz yiyebileceğimiz bir şey çünkü evde çok var. Göreceksiniz. Sanki konuşamıyorum gibi hissediyorum.
Ve elini <laughs> Arkadaşlar yanağım hala tuhaf ya.
<laughs> Sen bir şeyler diyor musun?
Dikişten kurtulamadım.
Değişik konuşuyorum. Çenem düzelmedi.
Dikişten kurtulayım, benden rahatı yok.
Canım çenem. Ve üstüme hep ruj değdi. Arkasına da değdi. O yüzden saçımı topladım. Çok güzel durmuyormuş çimenlikler.
Evet.
Böyle gidiyoruz. Bir de bakıyorum telefon pat düşüyormuş.
Üstüne vuracağım kafasına.
<laughs> Tuğçe ile biz arkadaşlar video çekiyoruz. Instagram'da netliği ve şeyi gidiyor.
TikTok. TikTok'ta daha güzel net.
Yavaşlığı yavaş oluyor.
Tuhaf oluyor.
Donuyor gibi oluyor. Tam oturmuyor, ben anlamadım.
Atasım gelmiyor Instagram'da ya. Mecbur attım bugün.
Evet.
Attım gitti.
Ve arkadaşlar yolda Migros'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an Migros'a geldik. Gezeceğiz ve Migros çok küçük arkadaşlar. O yüzden fazla bir şey yok gibi hissediyorum.
Yok gibi değil, fazla bir şey almayacağız.
Hayır. Küçük yani, eşya bölümü fazla yok.
Eşya falan yok.
Böyle. Mokkalı yok gibi ama. Mokkalı alıyorum.
Ah.
3 tane. Yolda giderken içeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an paramı aldık, çikolata, kahve, bir de bunlar. Arkadaşlar aldıklarımızı gösterdim size. Şimdi Migros'tan çıkacağız. BİM'e ya da evet, BİM'e ya da A101'e uğrayabiliriz.
Annem bir kasada.
O yüzden size orada da çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar Migros'tan çıktık. Şimdi ya BİM'e ya da A101'e doğru gideceğiz. Bilmiyorum. Size açmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar BİM'e girdik. Annem sayesinde girdik. Ne alacağımızı biz de bilmiyoruz.
Ayran alacağız dedi.
Ayran mı dedi?
Evet.
Yemek için. Ayran alalım o zaman biz de.
Ve geziyoruz. Bu şekilde.
Bu ayran alıyoruz. Bu ayranı sürekli <laughs> içtiğimiz için bunun tadını daha çok seviyoruz.
Tamam. Bir de mayonez alacaktık.
Mayonez nerede?
Araba nerede? Mayonez mayonez yok.
Burçin'in tutuş şekli pek ayran. <laughs> Mayonezi de bana verebilirsin.
54.
Mayonezi de aldık arkadaşına.
Hepsi bu güzel olmaz mıydı?
Evet ya, şu turşuyu da alacağız.
Anneme bir söyleyeyim almıyor.
<laughs> Herhalde alacağız bu sefer.
Kesinlikle. Ama dişimiz sert inşallah. Ay dişimiz cam. Sert geliyor yiyecekler ameliyat olduğumuz için. İnşallah iyi gelir.
BİM'den çıktık. BİM'den aldıklarımızı size gösteririz. Ve BİM'de saçma sapan yani poşet kalmamış. Migros poşetlerini sıkıştırdık.
Şans.
Şansımıza.
Burcu nereye gidiyor?
Ve arkadaşlar parkta yolda görüşürüz.
Turşuyu da aldık.
Evet arkadaşlar biz
Parka oturduk böyle, bunları 5 dakika yiyelim dinlenelim diyor.
evet. Bunun tadını beğendim.
Migros'un kahvesi, mokka.
Güzel.
Lattesi de güzel.
Ama acı sevmeyenler içmesin.
Acı seven.
Yani çok acı değil ama birazcık var diye düşünüyorum.
Kuşlara bak hele. Kuşlara bakın.
Ben onu kameraya alayım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an biz oturuyoruz. Tuğçe'ye bunlardan birisini seç diyeceğim. Seç.
Sol.
Tamam. Ne yazıyor sende?
Biz. Bugün günlerden biz.
Bende de bugün günlerden cesaret yazıyor. Cesaret.
Kamerayı abime verdik arkadaşlar. Arkada. Ve çikolata yiyeceğiz. Kahve içeceğiz.
Kahve güzelmiş cidden.
Evet, bu kahve çok güzel.
Değil mi?
Mokka.
BİM'in lattesinden daha güzel.
Migros'un lattesi güzel mi? Hiç bakmadım.
Güzel.
Hava çok güzel değil mi? Tam güneş batıyor.
Abim çok komik şekilde duruyor ya.
Ve biz eve gidip pilav ve yemek şişleri var. Onlar da var. Isıracağım şu an.
İşler çok.
Büyük ısırabiliyor musun?
Isıramıyorum. Ağzımı küçültmüş.
Açamıyoruz. Ağzımı küçültmüş diyor doktor.
Böyle böyle yerim. Bak şunu çeksene.
Ha, kuş.
Bak.
Her çekirdek kabuklarını alıyor yazık.
Öyle yapma, korkuyor.
Çikolata versen yemez mi lan?
Yemez herhalde abi.
Hayvanlara zararlı diye biliyorum ama buna zararlı mı bilmiyorum.
Tipe bak.
Göster. Arkadaşlar biz bunları yiyeceğiz. Sonra evde görüşürüz.
Baby eve geldik. Aldıklarımızı gösterelim. Saç havlusu şu örnekteki gibi gördüğünüz gibi 3 tane. Bunlar annemin bizim var Tuğçe'yle arkadaşlar.
Sarı. Ve kardeşlerimizin.
Bu şekilde. Aynı renk değiller bunlar. Biri daha açık, biri daha koyu.
Tamam.
Koyu.
Aslında aldıklarımızı gösterdik size.
Bunu bakkaldan aldık sade sodayı. Çünkü paketli satılıyordu.
Ayran. Bak esprime bak. Ayran, ben sana hayran.
Ayranı BİM'den aldık.
Esprim ne kadar güzeldi. Aha, en sevdiğim turşu diyebiliriz arkadaşlar. Burçin'in biz lahana turşusuna bayılıyoruz.
Bu da ayran, bir tane BİM'in mayonezini aldık bilindik.
Bir tane daha ayran aldık arkadaşlar şöyle. Göstereyim. 3 ayran. Bir tane de kahve var şöyle.
Ve arkadaşlar ben pilav yapacağım ve ona geçelim.
Biz pilav yapmaya geçelim.
Evet arkadaşlar, gece yılbaşında dışarıya çıkmıyoruz. O Ses Türkiye izleyerek abur cuburumuzu tüketeceğiz.
Abur cubur tüketiyoruz.
Zula gibi birikmiş arkadaşlar bu şekilde. Böyle.
Arkadaşlar bu turşunun tadı güzelse size söyleyeceğiz, BİM'den aldık. Neyse de yiyeceğim.
5 su bardağı yapacağım çünkü bizim evde kardeşim vejetaryen. Tavuk yemeyeceğine göre pilav <laughs> yiyecek sade mecbur. Noodle almadık, hep noodle yiyor çünkü.
Şu ekran kapatıyorsun.
Sen orada bak.
Ay kusura bakmayın. Şu kafan gözükmüyor.
Gözükmesin.
Çok komik ya.
Millet diyecek ne kadar çok şey sıktı.
Evet arkadaşlar biz buna karar verdik Burçin. Ne bu saatten sonra YouTube çekerken tripodlu sırtımıza taşıyacağız.
Ve YouTube ışığı almayı düşünüyoruz. Kareli büyük ama o da nereye sığacak ki işte.
Şu şöyle karşıya geçsene bir göster yüzüne. Böyle daha iyi çıkıyorsun. Yes baby.
Yes, I do.
Pilav Burçin sen yap. Yap hızlı.
Yıkadım pirinçleri.
Burçin bebe saçlarını çok komik.
Şehriye katmayacağız arkadaşlar. Annem şehriye istemiyor çünkü.
Aslında ben tripodu büyütebilirdim. Neden büyütmedim bilmiyorum. Böyle bir eziyet yapıyorum anlamadım.
Böyle daha güzel. Açı için kusura bakmayın arkadaşlar. Şu ışığı bir yakayım mı?
Çok azıcık daha.
Ay yapamadım.
Allah yanacağız.
Yandım.
Siz benim gibi pilav yapmayın arkadaşlar.
Bir gün O Ses Türkiye var. Benim sevdiğim oyuncu var.
Özgü Kaya var.
Kendisini severim. Çok güzel.
Üç Kız Kardeşler'de oynuyor. Türkan.
O diziden seviyorum zaten.
11 su bardağı su ekleyeceğim arkadaşlar. Sıcak su. Nohut da katıyorum. Nohut normalde çok katılmaz. Annemin dediğini yapıyoruz.
Arkadaşlar Burçin pilavı yapmaya devam etsin. Evet arkadaşlar biz yemeğimizi yiyeli bayağı oldu. Şu an O Ses Türkiye başladı.
Şu an O Ses Türkiye başladı.
Onu izliyoruz. Onu izlerken bir abur cubur tabağı hazırlıyoruz. Burçin de buradan dolaptan abur cuburlar çıkarıyor.
İşte bunun da tadı çok güzel.
Mutfağın camını açık bırakmışlar dondum.
Her yerden O Ses Türkiye sesi geliyor.
Şuna bakın hele.
Bu tabaklar arkadaşlar.
Bunu bilmiyorum arkadaşlar.
Bizde bir sürü var. Kim ne istiyorsa keşke çıkarmıyorum.
Tadına ilk defa bakacağım ben.
Herkes evdekileri böyle eşit bir şekilde bölüyoruz arkadaşlar. Bugün yemeyen yarın yiyecek o şekilde.
Bir sürü var. Değişik kokuyor. Şöyle.
Sebebine sor beni. Belki kitabı çıkaracağım. Göstereyim.
Evet arkadaşlar burada bir sürü bir abur cubur var.
Bunları zaten videolarda görmüşsünüzdür. Şöyle size tekrar göstereyim. Bu şekilde.
Benim canım niye istiyor onu da bilmiyorum.
Bu şekilde. Canım. Şöyle. Çikolatalar.
Arkadaşlar sevdiğim bisküvi. Oreo.
Bunlar ikisi paketten çıkmadı, ayrı aldık.
Evet.
Böyle bir şey.
Tamam.
Böyle. Çikolatalar, bisküviler, bunlar.
Diyor peki. Beware.
Çok güzel.
Bakayım.
Aa.
Hepsini açmaya gerek yok bence. Bir yer bir yer katsan yeterli.
Bence
Patlatamadım ya. Abi biraz göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya. Buna ilk defa bakıyorum arkadaşlar.
Love.
Değişik kokuyor kız. Bak böyle. Yiyenler varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Burçin kokla. Burçin.
Kötü değil.
Tadına bir bakmak istiyorum.
Güzel. Tommy'nin küçük şeyine benziyor ama. Ya arkadaşlar böyle çok çok kaptırdım da yiyebileceğimi düşünmüyorum. Çok.
Hayır, çok oldu.
Açıldı. Dur. İşte bunları açmaya gerek yok bence ya. Bilmiyorum. İşte bunu niye açmadın? İşte bunu niye böyle bıraktın?
O ne?
Vermezler. Büyük bardağımda çikolataya
Oraya bu çikolataya bakar mısınız? Kendi ismi yazıyor şöyle yanlamasını.
Evet arkadaşlar, en son 101 oynamıştık.
Tuğçe kazandı.
Kazanan benim.
8-9'larla oynadı.
Sen kaçıncısın?
3. Az puanlama.
Ve arkadaşlar ya ağzımda dikiş olması çok kötü bir şey. Bazen ağrı yapıyor benimki.
Benim de ağzım yüzüm şey değişti. Yüzümüzü sileceğiz. Sonra ne yapacağız bilmiyorum. Esra Netflix'ten dizi izleyelim diyor. Buz gibi. Ve şu an saat 12 oldu.
Ve arkadaşlar evet, yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yıla girdik.
Yeni yıl umarım inşallah herkesin kalbine göre versin ya Rabbim Allah. Ve yeni yıl iyi insanları iyi insanlarla karşılaşsın. Kötü insanlar iyi insanlardan uzak olsun.
Kötüler de kötülerle. Hep silah patlıyor şu an.
Evet. Yani kötülük kötülük olsun, iyilik iyilik bulsun kısacası.
Ben hiç beddua etmem. Allah'a havale ederim.
Ben de etmem. Allah'a bırakırım. Silah mı sıkıyorlar, ne sıkıyorlar? Bilemiyorum, bilemiyorum. Küçük de kurulur da küçük istemiyorum ya. Büyükler daha hoş duruyor. Büyük, büyük ya.
Bir de o kadar para vereceksin, en iyisini al daha iyi.
Evet, bayağı kullanırsın. Hadi. Seneye kurarsak kurarız, bilmiyorum.
O gün bir yerden şey alacaktım. Bir tane var diye almadım. Şöyle yüz şeyi var ya. Çok rahatlatıyor. İsmini unuttum.
Gözüm yandı lan.
Tuğçe'ninki kamera. Benimki ayna.
GoPro istiyorum arkadaşlar. Bir yandan vazgeçiyorum. O çok geniş çekiyor. Geniş açı. Bilemiyorum. Ama ben kamera neden istiyorum diye sorarsanız yazın havuzlarda, denizlerde daha net çeker.
Ay tipim nasıl oldu?
Bizim yaz tatilindeki videolarımız telefonla çekiyoruz. Bir de kılıf taktığımız için güzel görüntü yok.
Hep su.
Hoşuma da gitmiyor aslında. Sadece neden diye silmiyorum. Hatıra çünkü. Onu <laughs> silersem ben o günü hiç hatırlamam. Bilmiyorum ileride siler miyim diye videolarımın eskileri.
Ve arkadaşlar böyle video çekmek hiç kolay değil.
Evet. Bakın dikişlerimi göstereceğim. Bakın şurada gözükmüyor.
Ve ben yüzümü yıkamaya kaçar.
Bekle.
Arkadaşlar şu an yüzümüzü sildik, yüzümüze krem süreceğiz, nemlendirici.
Yüzümü yıkadım arkadaşlar. İyice kuruladım. Şimdi de fırçaladım.
Ve bu yıla yeni girdik. Bu yıla girerken bile 3 tane hap içtim. Kaç? Bir haftadır içiyorum. Antibiyotik, aferin ağrı kesici.
Şu kremi sürüyorum arkadaşlar. Çok güzel.
Antibiyotik ağrı kesici şey için.
Ha, bayağı güzel. Seviyorum. Ve sanki bunu sürdükten sonra yüzümde kalıyor gibi.
Diş için.
Burçin krem sürüyor.
Diğeri de aferin arkadaşlar. 3 gündür boğaz kuruluğum var. Halsizlik vardı. Ateşim çıkıyor gibiydi. Full uyuyordum.
Evet, yara hasta olduğu için.
Maşallah bana aferin yaradı arkadaşlar. Hastaneye gitmek zorunda kalmadım.
Şuramdaki yara da geçiyor arkadaşlar. Uçuk gibi bir şey olmuştu dişten sonra.
Tuğçe farklı konu konuşuyor. Ben farklı.
Burçin'le hep aynı anda konuşuyoruz.
Ama zor.
İkiz olmanın faydaları. Çünkü aslında niye aynı anda konuşuyoruz biliyor musunuz?
İki, bir YouTuber, iki.
Mesela Burçin bir şey konuşuyor. Ben size diyeceğim şeyi unutursam söyleyemem. O yüzden direkt söylüyorum. Anladınız? Bence çok iyi anladınız arkadaşlar.
Ve benim şu an telefonum 4. yılına girdi. iPhone 11 ilk telefonum. Ve hiçbir şey de yok maşallah.
Burçin ilk telefonumuz oldu. Eskiden ayrı ayrı hiç olduğunu hatırlamıyorum ben.
Benim hiç olmadı. Sadece ablamınkini staj için yedek olarak kullanmıştım. Samsung'u da burada zaten, dur göstereyim size.
Evet. İyice kremi yediriyorum arkadaşlar yüzüme.
Ablam bana vermiş. Kendisine Plus almıştı. 8 Plus. Ben de telefon almaya gitmiştim 8 Plus birkaç ay sonra.
Küçük saçıma bak.
8 Plus kalkmış, doğum gününü almıştım.
Yes baby. Buranın ışığı ne kadar güzel. Silemez o beni biraz.
İlk kullandığım telefon yok. Dışarıda kalmıştı.
Onu mu göstereceksin cidden?
Evet.
How are you today?
Bu arkadaşlar nereden baksan 10 yıllık bir telefon olabilir. Evet.
Ve videonun sonuna geldik. Öyle sizlerle geçirdik bir günümüzü. Umarım ve beğenmişsinizdir.
Eşyalarımızı düzelttik.
Evet.
Ve kardeşim Netflix izleyelim dediği için biz bu kapanışı unutmayalım diye şimdiden kapanışı yapalım diyoruz.
Evet. Umarım videomuzu arkadaşlar like atmayı unutmayın videoya. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve siz yeni yılda ne yaptığınızı lütfen yorumlara yazın. Sizleri seviyoruz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.